Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 3D yayınlarının Dil Bilgisi Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabı internetten satın alacak olanlar için boyutlarına bakacak olursak A4 genişliğine, hemen hemen A4 genişliğinde ve A4'ten bir parmak kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisinde toplamda 264 adet sayfa var ve 863 adet de soru, hatta ve hatta şunu da söyleyeyim, 472 adet de etkinlik var. Yine konu konu test tiplerine göre soru dağılımını açıklama kısmındaki PDF'e yerleştirdim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaynağın bedeni ne hocam derseniz, kaynağın bedeni medium arkadaşlar. Ama içinde her zorlukta soru var. Sistemini ve sorularını incelerken de seviyelere değineceğim zaten. Açıklama kısmındaki yine o PDF'ten de seviyelerin adetlerini de verdim mi beni anlayabileceksiniz o şekilde. Peki kaynak kimler için uygun derseniz, bilgi bedeni small veya medium olanlar için ideal bir kaynak diyebilirim. Bilgi bedeni large olan, yani konu eksiği olmayanlar da genel tekrar yapmak bakımından kaynağı kullanabilirler. Peki kaynağın soruları ve sistemleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içinde bahsedeceğim 6 farklı başlık var arkadaşlar. Bölümler birinci başlık olan pratik notlar bölümüyle başlıyor. Yani şuradaki konu bölümüyle başlıyor. Bu kısımda olabildiğince kısa cümlelerle, gündelik hayat diliyle ve örnekler üzerinden konular anlatılıyor. Taktik köşesinde de yine pratik, daha kestirme yollar veriliyor. Yine burada da yine gündelik hayat diliyle anlatım var. Yer yer mesela bak şurada olduğu gibi MPRS yöntemiyle yapılanlar gibi kodlamaların olduğunu da gördüm. Hani bu şekilde bir de bir anlatım var. Bu kodlamalar da işe yarayacak tipten arkadaşlar. Dil bilgisinde önemlidir bunlar da. Yani akılda kalıcılığı vardı. Ben kendim bizzat önceden de kullanmıştım. Daha sonra pratik notlar bölümü bittikten sonra etkinlikler bölümü geliyor. Ki bu etkinlikler bölümünde açık uçlu, boşluk doldurma, doğru yanlış gibi etkinliklerle konuyu pekiştirmeyi hedeflemişler. Bu bölümdeki etkinlikleri de saydım arkadaşlar. 472 adet etkinlik vardı. Zaten başta da söylemiştim. Bu başlıktan sonra 3. başlık olan pekiştirme testleri geliyor. Şu şekilde mavi oluyor bu şekilde. Ki bu testlerde de burada konuyu oturtmanız için genelde ilk başlarda daha temel sorular yer alırken bazı testlerde ilerledikçe biraz daha seviyenin arttığı testlerle de karşılaştım. Ama en belirgin seviye artışını 4. başlıkta olan karma sorular ve 5. başlık ÖSYM tarzı sorular bölümünde gördüm. Bu testlerde mesela şurada edat, bağlaç, ünlem testinde pekiştirme testlerinin birincisinde şıklar üzerinden sorular var. İkinci teste geçtiğimizde biraz daha metinli sorular gelmeye başlıyor. Karma teste geçtiğimiz zaman ise bak mesela burada karma test var gördüğünüz gibi bu bölümle alakalı. Metinli soru sayısı daha ağırlıklı olduğunu göreceksiniz burada. ÖSYM tarzı sorular bölümüne geçtiğinizde de çoğunlukla metinli sorular ve farklı kurgulanmış sorular göreceksiniz. Altıncı başlık da kaynağın en sonundaki denemeler kısmı.
Orayı da göstereyim size. Bu kısımda da farklı sayıda oluşturulmuş denemeler var. Denemelerin içindeki sorularda metinsel sorular da var. Tablolu sorular da var. Normal sorular da var. Öncüllü sorular da var. Hatta dizeler üzerinden sorulan sorular da var. Yani epey farklı tipten sorular bulacaksınız burada. Bu denemelerde de toplamda 52 adet soru var burada. Peki hocam biz bu kaynağı nasıl kullanacağız derseniz, yani ekstra farklı bir metot uygulamaya gerek yok arkadaşlar bu kaynakta. Zaten testlerin yapısı itibariyle ara ara tüm konuları tekrar ettiriyor. Konu kısmı ve etkinlik kısmı da var. Hani bence kaynağı baştan sona sırayla çözerek ilerleyebilirsiniz. Tabi burada tekrar edecekseniz o ayrı. Hani her başlıktan bir test çözecek şekilde de ilerleyebilirsiniz. O size kalmış. Sadece hani şunu da belirtmem gerekir. Soru sayısı bazlı değil de konu bazlı ilerlememiz ve dil bilgisiyle ilgili notları, taktikleri ve kodlamaları kendiniz yazarak odanıza bir yerlere yapıştırın arkadaşlar. Hatta tek bir yere de değil, birden fazla yere de yapıştırabilirsiniz. Yani ben sınava hazırlık sürecimde hani mutfakta yemek yediğim yerin çevresine, hani salonda oturduğum yerin hemen yanlarına, bir yerlerine, hatta lavaboda duvarlara falan hep not asardım. Çok da faydasını görmüştüm. Tabii bazıları bu kadar sıkılmaya gelmez. Yani ben yine de faydasını gördüğüm bir şey size söylemek istedim ama dediğim gibi bazı hocam ben o kadar sıkmaya gelmem, yani o kadar gerek yok diyebilirsiniz ama yani o şekilde aklımda kalıcı bir şekilde yerleştirmiştim. Hani dil bilgisinde de ayrıca kodlamalar önemli arkadaşlar. Ben birçok kodlamayla hatta şu an hala aklımdadır. Mi kadar gibi için sadece gibi bir şey vardı ama neydi? Edatlar mıydı? Neydi? Tam hatırlamıyorum. Matematik <laughs> öğretmenim, yıllar geçmiş üzerinden. Yani dil bilgisi cidden arkadaşlar kodlamalarla güzel. İçerisinde kodlamaları da bulacaksınız. Yani bunları da ekstradan kendiniz not alarak çalışın derim sizlere. Şimdi peki hocam kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, fazla uç sorular, yani uç sorular sormadan hani kıvamında sorular sorması, hani olabildiğince bilgileri özet bir şekilde daha kısa ve net bir şekilde hani maddeler şeklinde, kodlamalar şeklinde vermiş olması bence en önemli özelliği diyebilirim. Peki hocam bu kaynağın çözümleri nerede diyecek olursanız, hani çözümleri 3 farklı yoldan ulaşabiliyorsunuz. Birisi kitabın üzerinde yazdığı gibi çözüm bende uygulaması üzerinden. Uygulama testlerin içerisinde yer alan şu kare kodları okutarak çalışıyor. Hani sadece kare kodla çalıştığı için, yani bir kod olmadığından dolayı hani sizin uygulamadan izleme şansınız olmayacak. Ama çözümleri incelediğiniz yerler var tabii ki de. Daha önce 3D yayınlarını kitapla incelerken de söylemiştim. İkinci yol 3D yayınların web sitesi üzerinden. Orada bütün soruların çözümlerini yine bulacaksınız. Ayrıca bu videolar YouTube kaynaklı yüklenmiş. Yani üçüncü yol olarak da 3D yayınların YouTube kanalında da çözümleri bulabilirsiniz. Hani sizin inceleme yapabilmeniz için web sitesinin linkini de ben yine hani inceleyebilin diye hani bulamama ihtimalinize karşılık açıklama kısmına link olarak bıraktım arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Peki hocam kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın 48 liralık bir etiket fiyatı var. İnternette 31 lirayla 34 lira arasında fiyatlara ben rastladım. Yani en güncel bilgi için açıklama kısmındaki ISBN numarasıyla internetten güncel fiyatına siz de bakabilirsiniz. Bu kitapla ilgili samimi fikirlerinizi, düşüncelerinizi de seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak inceleme videosunda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.